Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk videom ve ben çok heyecanlıyım. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Yüksel. El şeklinden karakter analizi yapıyorum. Aslında karakter analizinin alt başlıkları çok fazla. Saç şekli, yüz şekli, her şeyden bir karakter özelliklerini yansıtıyorlar. Hatta yüzümüzdeki benler, kulağımızdaki ben, boyunumuzdaki benin anlamı bile bir karakterimize bir özellik katıyor. Onlar başka bir konu. Ben el şeklinden karakter analizi yapıyorum. Bu güzel alana üniversite yıllarında merak salmaya başladım. 2013-2014 yıllarından bugüne kadar da ilgileniyorum. Sosyal medyaya bu konuyla ilgili yeni giriş yaptım. Önce Instagram, şimdi YouTube. Aslında biraz çekiniyordum. Kendimde o cesareti bulamıyordum ama elimi tanıdıkça, kendimi tanıdıkça neden olmasın Yüksel diyerek adımımı attım. İnşallah hayırlı olur. Kendim için, benim bu konuyla ilgilenenler için elimden geldiğince tüm bilgileri güzelce size aktaracağım. İnşallah, inşallah olur. Önce ilk konum, ilk videom ben nasıl bir yol izliyorum? Karakter analizi yaparken elde ilk dikkat ettiğim şey nedir? Onu anlatmak istedim. Çünkü çok parçalara bölünük şekilde bakıyorum ve ilk baktığımla son baktığım şekiller, çizgiler çok farklı. Sol elden karakter analizi yapıyoruz. Öncelikle neden, neye gerek gibi sorulara da cevap vereyim asıl konuma geçmeden önce. Kaderimiz çizili, kaderimizi tayin etmek de bizim elimizde. Hani onu değiştirmek haşa tabii ki öyle bir şey yok ama şimdi Rabbim herkesin fıtratına, kişiliğine ayrı ayrı manalar, ayrı ayrı özellikler ve ayrı ayrı güzellikler katmış. Benim taşıyabildiğim farklıdır. Başka arkadaşın taşıyabildiği farklıdır. Onun daha farklı güzel özellikleri vardır. Benim daha farklı güzel özelliklerim vardır. Kapasitelerimiz farklıdır. Mesela bir bisikletin aldığı yükle bir arabanın aldığı yük kesinlikle aynı değildir. Ama İnsan kendini bildikçe, neyi ne yapabileceğini gördükçe emin olun hayata daha farklı bakıyor. Evet bende bu varmış, evet bende bu özellikler varmış, neden olmasın gibi yani güzel tatminler de oluyor. Dediğim gibi ben gerçekten el analizine adım atmadan önce çok kendimi bu kadar bilmiyordum. Çok içe kapanıktım, böyle özelliklerimin hayır, yok bende bu olamaz gibiydi ama tanıdıkça, bildikçe yani o kadar şükrettim ki Rabbim bana o kadar güzel şeyler vermiş ki dedim. Yani hani kendi kendimce mesela aman aman bir şey değildir ama o bana çok güzel, çok lüks. Yani Anlatamam. Öyle arkadaşlar, kaderimizin yazılı kaderimizi tayin etmek bizim elimizde. Çünkü Rabbim evet kaderinizi çizdim ama irade, akıl, mantık da sizlere tayin ettim diyor. Onlara yön vermek dediğim gibi bizim elimizde. Doğru yolda giderken kendi yaya geçitimizden değil de ana yoldan gidersek farklı şeylerle karşılaşabiliriz. Hayatta da aynı öyle. Yani göz göre göre bazı şeyler de geliyorum der. Onlara bir dur demek ya da onları bir tayin etmek de yine tabii bizim elimizde. Ben burada kısa not aldım eğer aklıma gelmez de unutursam diye. Şimdi asıl konumuza geçelim. Ben ilk nereden başlıyorum? El şekline nereden, nerelere dikkat ediyorum? Oraya geçeyim arkadaşlar. Özellikle el bana geldiğinde, yani fotoğrafı geldiğinde ya da yan yana bir arkadaşla oturduğumuzda elinin üstüne bakıyorum. Birinci izlediğim yol budur. El üstü. Mesela inceliği, genişliği, kalınlığı, şişmanlığı, tombikliği, zayıflığı, onlar çok çok önemli ve ilk izlenimim bu. Dediğim gibi mesela benim elimin şekli bu şekil. Hani ben size görülsün diye böyle yapıyorum ama bu şekil buraya bakıyorum. İkinci izlediğim yol ise parmaklar. Parmakların uzunluğu, kısalığı. Mesela benim yüzük parmağım fark ederseniz işaret parmağımdan hafif uzun. Mesela orta parmağın uzunluğu, serçe parmağın uzunluğu, serçe parmağının kısalığı var ve daha da kısalığı var. Mesela bazı arkadaşlarınki oluyor ki burada ince, uzun, kalın, yani parmakların uzunluğu, kısalığı. Dediğim gibi birincisi el şeklim, ikincisi parmakların uzunluğu, kısalığı. Üçüncü izlediğim yol ise tırnaklar. Tırnaklar karakter özelliklerimizden evet daha ziyade sağlıkla ilgili bilgiler de veriyor. Mesela kısalığı başka şeyler, uzunluğu başka şeyler, genişliği. Bazı arkadaşlar mesela heyecana girince tırnak yeme huyları vardır. O hem karakterinde hem sağlığında ayrı özellik taşıyor. Onlardan yola giderek birkaç özellik söylüyorum. Evet, tırnaklardan sonra dördüncü izlediğim yol ise elimizin parmak şekilleri, parmak uzunlukları, parmağın incelikleri, kalınlıkları, bu boğumun arasındaki farklar. Mesela bazılarının, benim mesela ikinci boğumum uzunken diğer boğumlarım onlara göre bir tık daha kısadır. Bunların da karakter özelliklerimize bir yansıması vardır arkadaşlar. Dördüncü izlediğim yolu dedim size, parmaklarımın uzunluğu, kısalığı. Beşinci izlediğim yol ise elimizin tepeleri, bizim gücümüz, bizim kontrolümüz, bizim neye kapasitemizin olup olmadığını gösteren tepelerimiz.
Buralarda mevcuttur. Bazı insanlarda çoğu şiştir, bazı insanlarda hepsi sönüktür. Mesela burası belirgin, burası belirgin, benim gibi buraları daha inik olan arkadaşlarımız karakter özellikleri var. Bunların da tek tek anlamlarını söyleyeceğim ileriki videolarda. Şu an bir genel başlıkla hangi yolları izlediğimi söylüyorum. 6. izlediğim yol ise el ayası. El ayası bu bulunan bölümün ismidir. Genişliği, uzunluğu, kısalığı, etliliği de aynı diğer parmak şekillerimiz, el şeklimiz gibi bizim karakterlerimizi yansıtıyor. Evet, son olarak 7. izlediğim yol, yani oradan giderek çözdüğüm bazı şeyler ise avucumuzun içindeki bulunan çizgiler. 3 tane dominant her insanda bulunan çizgilerimiz vardır. Hayat çizgisi, akıl çizgisi ve kader çizgisi. Bunlar da bize kendince tabii ki çok güzel yükledikleri anlamlar var. İlk çizgilerden de hayat çizgisinden yola giderek sonra akıl, sonra kalp çizgisini yorumluyorum. Bu kadar arkadaşlar. Çizgilerimiz daha fazla, alt bölümleri daha çok ama inşallah onları çizgilerle ilgili videolarımda size anlatacağım. İnşallah çok sıkmamışımdır. Eğer sürçülisan ettiysem, tekrarlarım olduysa da ilk videomun ilk heyecanına ve çok heyecanla verin. İNSTAGRAM sayfam var, buraya koyuyorum. Size zahmet gelirseniz çok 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 sevinirim. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi biz gerçekten çok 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 güzel yaratılmış varlıklarız. Yani Rabbimin büyüklüğü, yüceliği her şeyde olduğu gibi gerçekten elimizi tanıdıkça, kendimizi tanıdıkça da insan daha bir büyük şükrediyor, hamd ediyor inancına. Yani çok şükür diyelim. Böyle benim mesela Instagram'da DM kutumda evlilikle ilgili, gönül ilişkilerini temsil eden çizgilerle ilgili, evlilik çizgisiyle ilgili çok sorular geliyor. Onu inşallah diğer videolarımda yorumlayacağım. Şu an nasıl bir yol izlediğimi, nasıl bir ilk adımım, ikinci adımım, üçüncü adımım, onları tanıtmak istedim size. Ama ben hani 7'yi ana parçalara böldüm ama arkadaşlar el genel olarak ve yüzle bir teması vardır. Yani ilk elin tüm özelliklerine bakarsın, öyle yola devam edersin. Öyle fazla ben sizi tutmayayım. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup beni de desteklerseniz çok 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 mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.